Herkese merhaba arkadaşlar, ben Silahçı. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine elmas olacağız. Şu an dokuz yüz doksan bir elmasım. Ucu ucuna kaçırıyorum arkadaşlar. Ama bugün bin elması olacağız. Nasıl yapacağız derseniz, izle kazanı tamamlayacağız. Ve biz de alacağız elmasımızı. İzle kazanı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu sadece onu alacağım. Alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, aldık ve bin elmas. bin elmas olduk arkadaşlar. bin bir elmasız. Şu izle kazandık diğer elması, yani şu diğer ödülleri de alıp onları da alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on sekizde aldım. Şu kostüm paketini de alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, aldık. on dokuz elmas oldu. Ve böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş olmamalıyım mı? Devam edelim isterseniz. Biraz daha elmas kasalım. Şuradan ödül kutusuna diyelim. Elmas seçeceğiz arkadaşlar. Bulabilirsiniz tabi. Reset. Evet. Ve bakalım bakalım bakalım. Ve böylece videomuzun sonuna gelmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün bin elmas olmadım. Çok mutluyum arkadaşlar bin elmas şu anda. Böylece videomuzun sonuna gelmiş olduk. Video beğenseniz like atmayı unutmayın. Bana destek olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Çok mutlu kalın arkadaşlar.